Ayşe Hanım çok sessiz oturuyor Davut. Neden?
Niye konuşsun Ulviye?
Vielleicht mag sie es nicht hier.
Nein, nein, das nicht. Sevdi de alışmamış böyle boş oturmaya Ulviye.
Aa.
Ne konuşuyorlar tertip?
Anlıyorum ama söyleyemem, ayıp. Yalnız kalamadılar ya kaç gündür. Böyle zamanlarda hep Almanca konuşurlar.
Ne konuşuyorsunuz siz orada fısır fısır hayırsızlar?
Yok bir şey babacığım. Ayşe yengem Ayşe. Ne iyi bir insan.
Öyledir. Duydun mu Ayşe?
Duydum enişte, ben de onları sevdim.
Ne tatlı.
Çok da temiz maşallah.
Sıkılıyor musun Ayşe?
Yok be enişte.
Heh, sıkılma. Bir ihtiyacın olursa söyle Ulviye ablana. Çekinme.
Sıkıntıdan değil baba, üzülüyor kadın.
Salak salak konuşma. Niye üzülüyormuş?
İki kocası da ölmüş baba. Kocasızlıktan.
Hii, tövbe yarabbim.
Aa, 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 Halis, o nasıl söz yavrum?
Halt! Patlatırım ben seni. Kimden öğrendin o lafları? Sen mi söyledin Dumkov?
Vallahi billahi ben bir şey söylemedim amca.
Çok ayıp Galip. Sen öğretiyorsun çocuğa bunları. Evet.
Ekmek çarpsın benden değil yenge.
Niye anne? Ben biliyorum her şeyi. Yazık, kocası önce ne yapsın? Siz ben anlamayayım diye aranızda Almanca konuşuyorsunuz ya bazı geceler.
Aa, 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 aa. Bu ne canım artık?
Tüh! Senin gibi evlat olmaz olsun.
Ne oluyor efendim?
Kıyamet koptu efendim, rezalet. Adam vuracakmış kızı. Belki de vurdu.
Aa, o da göndermesiydi efendim o zaman. Bayılıyorlardı zengin çocuk diye.
Vallahi ben de olsam vururum ahlaksızı. Şurada kapı önünde öyle şapur şupur aleni öpen Uludağlar'da ne yapmaz? Benzetmiş kızı anlaşılan.
Benzetmiş mi ne dediniz? Nasıl benzetmiş anlamadım.
Ne var bunda anlamayacak efendim? Basbayağı benzetmiş işte.
A tövbe yarabbi. Ay ne azgın oluyor şimdiki gençler. Biz Necati ile 19 yaşımızda zor el ele tutuşabilmiştik vallahi.
Efendim? Necati mi? Kimmiş o?
Komşumuz efendim.
El ele tutuştunuz demek.
Evet efendim, ne var bunda?
Utanmadan da anlatıyorsunuz kocanıza. Fıst!
Ayıp mı efendim? Ne varmış bunda utanılacak?
Elini tuttuğum ilk erkek siz değilsiniz herhalde.
Yeter! Yazıklar olsun! Tüh! Ayla Hanım, devam etmeyin, vallahi veririm mahkemeye.
Ayla. Kim geldi kızım?
Uyandınız mı anneciğim?
Uyandım uyandım.
Kimse gelmedi. Sabri Bey'le konuşuyorduk.
Ne konuşması efendim? Rezalet! Eski sevgililerini anlatıyor kızınız utanmadan. Bir Necati varmış komşunuz.
Aa.
Necati mi varmış? Kız sen azdın mı? Tuğ sana. Kırarım kemiklerini.
Ay ne oluyor anneciğim ha? Geçmiş, gitmiş.
Kes. Sus, bana cevap verme. Baban gelsin söylemezsem. Aa, kim o Rüknettin'in yanındaki kadın?
Sizsiniz efendim, kim olacak? Tövbe yarabbi.
İndirin onu oradan. Ne bu gürültü?
Başladılar yine Alaman bozuntuları sabah jimnastiğine.
Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Davut durma, devam et.
Ben hiç durmuyorum anne.
Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Aferin, devam. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei.
Oh, oh, aman aman. Hamlatmışız Ulviye.
İşte onun için yapıyoruz bu jimnastiği Davut. Hadi.
Ay! Sen de kaldır şeyini biraz baba. Bak bana. Ay!
Al. Neyimi kaldıracakmışım Dumkov?
Allah işte baba.
Üf.
Halt. Patlatırım ben seni. Babalarla öyle konuşulmaz.
Hadi Davut, devam et. Halis yavrum sen de öne. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei.
Aa, Ayşe yenge.
Sen işine bak Ayşe Hanım, biz çalışıyoruz.
Biz her sabah böyle çalışırız Ayşe yenge. Şaşırdın mı?
Şaşırır tabii kadın. Böyle şey mi görmüş?
Öyle güzel oluyor ki Ayşe yenge. Her sabah böyle yapa yapa taş gibi oluyor böyle memeler falan.
Halt. Başladın mı sen yine öyle ahlaksız konuşmalara?
Anne baksana şuna.
Vurma öyle çocuğun kafasına Davut.